Paten cenneti gibi bir yer olmuş bu okul. Kesinlikle. Çok uzun zamandır bu kadar keyif almamıştım. Ne kadar çok hareket yapmamış olsam da. Olsun, hiç fena değil. Hiç yoktan iyidir.
Geldik. Geri geldik.
Selam millet. Alphan Ecevit. Takımlayız bugün. Kamerada Celo. Çevir çevir kendine. Çevir kendine görelim. Neredeyiz? Eskişehir'deyiz. Hatırlayan var mı? Patenim ikiye ayrılmıştı burada. Hani senelerdir hiçbir yerde bu kadar motive kaymak istemedim. Onun için on beş gün sonra geri geldik burada kaymaya. Ve hepimiz burada güzel hareketler yapacağız bugün, değil mi? Hadi.
Kalacağım kayıtta da kayıtı nasıl kapatıyorduk abi? Şu an hala şu köşedekiydi.
Şu köşedeki. Tamam ben yapma. Biliyorum böyle. Aynen biliyorum. Esas zor olanı yaptım yani. Esas zor olanı yaptım.
Abi nasıl tırmanıyorduk?
<laughs>
Yani gözüktüğü kadar da kolay değilmiş. Orada dokun, bir yere dokundum lan.
Dokundun evet.
İyi ama kolay. Gelişi bir... <laughs> Allah ne verdiyse. Yeter abi. Eskişehir patenin merkezi olacak ileride. Eskişehir'in mer gençleri bizi tamamen gaza getiriyorlar.
Direkt. Keser.
Öğrenmişler kaymayı. İlk deneme topside assistler, alley-oop rewind'lar, yaratıcı hareketler, stiller on numara. Aynen devam beyler harbiden. Keyifli abi heriflerle kaymak.
Just hit a button, Morty. Give me a beat. Oh man, okay, all right, um.
Aynı yerde uzaklaştığın zaman
Ne yapacaksın?
abi
O zaman göster. O zaman göster.
anlatamayacağım şeyler. Geliyor.
Oha, sen buraya öyle mi çıktın? Bir şeyi çok seviyorsan ve bir şeyde iyi olmak istiyorsan, bazı şeyleri başarmak istiyorsan bundan daha fazla terlemen lazım. Ve bu işkence için değil, bu keyif için. Bir şeyi keyifle yapıp o kadar işkence çektin mi? Dünyanın en güzel şeyi. Gang. otuz altı yaşında yaptığım şeye bak ya. Ama çok eğlenceli.
Evet, Eskişehir videosunun kapanışını yapmamışım. Göksel İzcioğlu, Uğur Yaman, Celo, Eray, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi. Ee, iyi gezdik, iyi gördük, bir sürü park gördük. Şimdi diğer skate parklar gelecek. Yine de Eskişehir'e yerleşmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir şekilde. Bakalım ileriki, ileriki zamanlar neyi gösterir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ben Alphan Ecevit. Diğer videolarda görüşmek üzere efendim. Sen kalın.